Herkese günaydın arkadaşlar. Şimdi bir Karadeniz macerası bizleri bekliyor Nihan Hanım'la beraber.
Çok biraz koştuk da.
Uçağa yetişmemiz lazım. Son çağrı.
Çok hızlı bir tur, çok hızlı bir tur bizi bekleyecek arkadaşlar. Öyle görünüyor.
Biraz geç kaldık.
Yani çok doğal yani Silivri. İstanbul'un bir ucundan İstanbul'un bir ucuna geldik. Sabiha Gökçen'deyiz. Ay gidiyor benim ucu kapına. Biraz saat.
Ha gitti ya. 403B.
Merhaba.
İyi günler. Evet geldik. İlk biz indik. <laughs> Sağ salim Trabzon'a indik arkadaşlar.
Güzel.
Oh. Evet ya, yağmurlu diyordu ama.
Güzel.
Güzel. Güzel. Evet. Trabzon'da gayet güzel sıcak bir hava var. Hava durumunda bulutlu diyordu. Biraz korktuk yağmur yağacak diye ama tabii burası Karadeniz, belli olmaz.
Ama serin olabilir. Yağmasa bile azıcık serin olabilir yani. Hiç sorun değil.
Trabzon'a hoş geldiniz. Trabzon ve Rize. Bugünkü gezimizde başlayacağımız önce Trabzon, sonra Rize'nin yaylalarına doğru, kara istikametine doğru güzel bir rota 3 günlük gezimizi oluşturacak. Evvela Trabzon'da görülmesi gereken iki mühim yapıyı, Trabzon Ayasofya'sını ve çok güzel manastırlarından bir tanesi olan Sümela Manastırı'nı görerek gezimize başlayacağız.
Vay vay vay.
Herhalde şunları da ben dağıtayım.
Hemen de geldi ya. 5 dakikada geldi hemen.
Ben bu kadar beklemiyordum şimdi.
Çek bakalım bakalım.
Bunu ben yaparım Atakan. Sen yap, çek çek.
Sen yaparsın abi. Sen hepsini yaparsın.
Aşkım şöyle Atakan bu ne? Ben bunu yaparım. Ha, bunu desem bu, ben her gün yaptığım şey.
Yok, bunu nedir? Bunun bir özelliği olmalı, bir şey olmalı bunda yani.
Maydanoz var gibi görüyorum şu an.
Bana da öyle geldi.
Benim favorim şu. Ya ben direkt şöyle hatta nasıl yeneceğini gösteriyorum, yanlış anlamayın.
Ne abi? Nasıl dağıtılacağını gösteriyorum.
Hani abi uzamadı o ya.
O aslında biraz soğuktan
Uzadı daha ne olacak?
Hocam bu uzamıyor ya.
sonra.
Şöyle uzuyor aslında da teknikle kaldırılması lazım.
Ya tekniği bilmiyor.
Doğru. Buyurun.
Şöyle abi.
Üçüncü gün çözüyorsun olayı.
Evet, evet abi.
<laughs>
Evet. İlk gün belli seviye.
Evet yani maydanozlu.
Evet.
Soğuttuk ama biraz, ondan olabilir mi?
Abi nasıl yeni gel.
Bilerek yok, soğutmak lazım aslında.
Evet görüyorsunuz arkadaşlar. Profesyonel turist rehberimiz Ömer Kaptan.
Trabzon'a geldi ve Trabzonlu oldu.
Ha.
Bir anda.
Vay be hocam bu işi biliyorsun ya.
Biz zaten Batumluyuz.
Karadeniz.
<laughs>
Trabzon'a eskiden aşağı Batum derlermiş, biliyor musun?
Ben buralıyım. Memleketine geldim.
Evet.
İşte ara tatilde gittim Batum'a ama hep yağmurluydu.
Öyle mi?
Hava sonuç Güzeldi.
Çok fazla gezilecek bir yeri yoktur ama.
O zaman bir tanesini alıyorum.
Evet, birkaç yere yetiyor.
Aynen.
Ay Kudüs'e çok gitmek istiyorum sizinle ama
Valla
Gidin Eylül'de.
öyle bir zamanlara koyuyorsunuz ki okul var yani.
inşallah nasip olur.
Nasıl orada?
Yani Kudüs'e gitmediyseniz daha tur gezmeye başlamamışsınız demektir.
Ya biz Arabistan'da yaşadık 5 yıl.
Öyle mi?
Orta Doğu'ya hep gezdik ama Kudüs'e eşim gitti. Ben yürüyemedim. Keşke gitseymişim. Pişman oldum.
Olur ama ya daha yani espri yapıyorum yani.
Geziyle gitmek.
İnşallah nasip olur ya. Güzel.
İnşallah.
Nihan Hanımlarla gittik.
Evet. Ama mimarlık kültürü değildi.
Yazıklar olsun.
Besim abiyle gitmiştik.
Yapma ya. Dur bir dakika.
Yazıklar olsun.
Besim abi bizi nasıl hizaya diziyor?
Bir dakika bunu çekmeyeyim ya. Bunu çek.
Kalk oturun, sen şöyle otur, sen de şuraya otur.
Koyamayacağın keşke.
Ya öyle gidersiniz işte. Bizde olduğu
Çok
Besim abi ya.
zaman he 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 he.
mutluyduk değil mi ama?
Hocam bana da
<laughs>
Bizde olunca tur bitmiyor.
sündürsene.
Güzel.
Çok mutluyduk. Güzel değil mi? Bir şey var sanki. Kaşar peyniri de var.
Bak biz bu gittiğimizde nereye gittik?
Evet, güzel atıştırmalık.
Ömer Hocam anlatsın. Ziyon Tepesi'ndeki
Evet.
Hocam.
konser nasıldı?
Bar gibi.
Aa, dünya standartlarında.
Ne abi?
Besim abinin gitseydiniz.
Evet.
Melisa Hanım.
Turla gidince bir tehlike olmuyor değil mi?
Yok, turla gidince İsrail güvenilir. Neden?
Eşimler bayağı sıkıntı yaşadı.
Saat çıkıyor.
O kendi gitti.
Kendi başına gidince her girdiği şehirde soru sorarlar. Niçin tek geziyorsun? Ne yapıyorsun? Amacın ne? Biz turla gidince programımız belli. Amacımız belli. O yüzden rahat oluyor.
Şey yapacağım bu sene. Pazartesi günlerimi boş bırakmalarını rica edeceğim okulda. Kabul ettirebilirsem.
Öğretmen misiniz?
Aha. O zaman hafta sonları rahatça gezebilirim sizinle diye umuyorum.
3 gün olursa çok güzel olur. Yani cumartesi, pazar, pazartesi öyle diyorsun değil mi? Hatta hocam yapabilirsen biz genellikle şöyle yapıyoruz. Cuma, cumartesi, pazar.
İşte o yüzden pazartesini boş alırsam bir gün dinlenebilirim.
Aynen.
Sonra
Hani izin gününde cumaya boşaltabilirsen diyorum. Bizim gezilerimiz genellikle cuma, cumartesi, pazar boş oluyor. İşte öyle yapıyoruz.
O zaman daha mı iyi olur diyorsunuz?
Tabii. Katılabilirsiniz, daha rahat olur. Kahvaltım bu kadar abi. Bak dikkat ediyorum. Şu
Bak
Tık güneşim doğdu
gezide
o forma.
efendim.
tık güneşim doğdu efendim.
Bak o forma giyince. <laughs>
Kaç? Şu gezide 2 kilo daha verdim mi?
Bana diyor ki beni engelle Mahmut bir şey olursa falan. Buraya oturdu. Abi iki tane kaygana.
Ama kaygana anca yetecek reis.
Ay, engelleyecek adam da şey yani.
Tadımlık. Bak bak ekmeğe sarıyorsun Mahmut.
Yiyor ya.
Ya ben çok hiç beğenmedim. Ki Cem Yılmaz seven bir adam olarak
Bayrağı teslim aldım arkadaş.
Evet.
İlk bölüm izlenecek gibi değil.
Nihan Hanım bayrağı teslim aldı. Benden daha iyi.
Artık şu eli belinde modeliyle.
biliyorsun çok severim bir de.
Benden daha iyi yapıyor bu işi.
Hadi canım ya.
Abi şimdilik kapatayım mı bitmesin diye ne yapayım?
Kalsın hocam. Sıkıntı yok. Şarj.
Şarj idare eder mi?
Dünyayı gezen adam.
Var var. Sıkıntı yok.
Benim fotoğrafımızı çek ya.
<laughs>
Fotoğraf çekiyor mu bu?
Ortamı çekiyor. Bakın görüyorsunuz.
Fotoğraf da çeker.
Videodan kesiyor herhalde değil mi?
Şu an var ya nedense bir fotojenik göründü. Çekiyor mu?
Evet şey aynanın solisti gibisin. Hiçbir yerde gözlüğü çıkartmayan var ya.
Erhan mıydı adı?
<laughs> Erhan.
Bazen unutuyorum.
Kel olan.
Bazen metroya falan bile gözüküyor.
Şimdi arkadaşlar bakın hiç görmediğiniz kadar Karadenizli'yi bir arada göstereceğim size. Gördünüz mü? Hiç bu kadarına vakıf oldunuz mu? Ben olmamıştım.
Yani ilk defa mı geliyorsun? İlk defa mı?
İlk defa geliyor.
Bu topraklara
Ne diyorsun?
İlk defa Karadeniz'e geliyor.
ilk defa ayak basıyorum.
Aa,
Bayılacaksın.
siz de mi ilk defa?
Öyle mi?
Ben de ilk defa.
Of sürmene Arakli de yanaştık Trabzon'a.
Çok iyi ya.
Çok güzel türküleri vardır şu gideceğimiz hat boyunca.
Osmancıklıyım ben, Çorum Osmancık. İşte biz Samsun'a kadar gittik. Samsun'dan gerisini bilmiyorum.
Asıl Karadeniz Samsun'dan sonra başlıyor.
Tabii sonradan sonra başlıyor. Bak bir tane oyun oynayalım.
Samsun zayıftır yani gezmeye.
İşte T ile başlayalım.
Fatsa mı ya?
T. Trabzon'un T'si. Trabzonluyum diye başla.
Tamam abi nerelisin?
Yani her kelimeyi mi T ile söylemek zorundayım yoksa?
Her kelimeyle T'si ama kafadan atacaksın.
Tamam baştan başlıyoruz.
Ne yapıyorsun? Traktör kullanıyorum.
İsminiz?
Ha tamam, kullanıyorum mesela söyleyebiliyorsun yani. T olmadan.
Evet.
Tamam.
Cümle T ile başlayacak.
Ama çok da böyle cümle hayır hayır çok cümle değil yani tek kelime verme.
Herhalde.
Görüyoruz.
Evet.
Nereliyim?
Şimdi baştan başlayalım. İsminiz?
Ama böyle tık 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 ver, tamam mı?
Ya.
İsmim
Olay hemen ilk aklına geleni söyle ya.
Ya dur ya, Tarık da var ya.
<laughs> Abi Tarık desene.
İsmin, soy ismin aynen.
Her şey yalan söyleyebilir miyim?
Tabii ki.
Tabii tabii zaten olay
Tabii canım.
Ha,
bu.
He.
ben de ismim Ömer'i T ile başlayan bir yere
Yalan söylüyor.
Hayır ya, Tömer mi
bağlayacağım.
Tömer de.
diyeceksin?
<laughs>
<laughs>
Yok, Trabzonlu Ömer diyecektim.
Tömer Kaptan.
Ha yok hayır. Şu an cevap veren sen değilsin.
<laughs>
Ama burada tek amaç.
Anladım. O zaman işimiz kolay canım.
Evet.
Tamam.
Bak kolay diyorsun ama hızlı hızlı sor.
Buyurun yarışmaya hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Trabzon'dayız. T harfiyle.
Evet.
Başlıyoruz. İsminiz?
İsmim Tarık.
Soy isminiz?
Soy ismim Tömer.
Nerelisiniz?
Trabzonluyum.
Ne işle meşgulsünüz?
Traktör sürücüsüyüm.
En sevdiğiniz hobiniz?
En sevdiğim hobi tarakla saçlarımı taramak.
<laughs> En sevdiğim hobi dedin ama öyle olmuyor. Soruyu cevaplayacaksın.
Evet, hobim. Hobim tarakla saçlarımı taramak.
Peki ne diyebilirim?
En son hangi kitabı okudunuz?
En sevdiğin hayvan.
En son okuduğum kitabın adı Traktatus.
<laughs> Anlamı?
Anlamını bilmiyorum.
<laughs> Traktörün hayatı.
Aa işte desene traktörlerle alakalı bir şeydi.
Evet. Her şey traktör diye cevap veriyor ya.
Dinler tarihinden bir şehir ismi.
Tarsus.
Vay.
Troya da güzel olabilir, evet. Bu isim şehir gibi ya.
Gelmiyor şu anda.
İsim şehir oyunu gibi.
Tamam mı?
İstersen kendini...
İsmin?
Levent.
Soy ismin?
Lüleburgaz.
<laughs> Nerelisin? Nerelisin?
Laleli.
Laleli.
Evet.
Hangi yemeği çok seversin?
Lüfer.
En sevmediğin yemek?
En sevmediğim yemek lazanya.
Lazanya.
<laughs> Yurt dışından çok nereyi seversin?
Lüleburgaz. Yok dur, Londra çok şey olur ya. Başka bir şey bulmak lazım. <laughs>
Değiştiririm bilemiyorsan. Hemen değiştiriyorum.
Lüksemburg.
Lüksemburg. Güzel. En sevdiğin sanatçı?
Lale Soygazi.
Hale Soygazi ya.
Lale Soygazi.
O haleydi.
O kim?
Neyse kalk kalk hadi kalkalım.
Aynen hadi.
O hale. Atakan abi diyecek.
Gibi kutsal bilgelik anlamını taşıyan bu kelime Ayasofya'ya niçin verildi? Bunları anlamaya, tanımaya çalışacağız. Trabzon Ayasofya'sı İstanbul'umuzun kutsallığıyla öne çıkan, içerisinde kralların taç giyme törenlerinin yapıldığı 3 yerden bir tanesi. Hem İstanbul Ayasofya'sı, hem İznik'teki Ayasofya, hem de Trabzon Ayasofya'sı bu açıdan çok önemlidir. İçerisinde omfalyon taşının olduğu alan.
Ve evet, Karadeniz'in meşhur virajlı yolları. Nereye gidiyoruz? Sümela Manastırı'na. Hakan abi kitap yazacak. Karakter Atakan olacak.
Şu an bak Sümela'ya hanımlar
Ben.
İsmen.
Sen ne zaman yazıyorsun?
Benim de çok az kaldı.
tahminen 15. kez falan geliyorum Sümela'ya. Çok geldim.
Bakın arkadaşlar, Şeker Portakalı'nı, şimdi ismi aklıma gelmiyor, hakkınızı helal edin.
Ama sırf bu gezi için yeni en az 2-3 makale okumuşumdur. Böyle geçtiğimiz haftalara yaydım.
Şeker Portakalı'nı yazan adam 15 günde yazdı.
Dedim ki yeniden Karadeniz'e
İşte benim yazdığım kitap da 15 günde yazılacak.
Yani sevgili Hakan Sökmen'in ilk defa duyacağı hikayeler var yukarıda.
Ama şunu söylemiştir.
Ama Hakan'ı besliyoruz ama dediğim gibi ismimiz yok, namımız yok.
30 yıllık deneyimde, yani 30 yıl boyunca yazmış aslında. Kitabı kafasında yazmış. Ve maddesel olarak dökme esnası süresi 15 gün.
Ben de onlardanım. Yani benim de bir 30 yıl öncesinde bir deneyimim var. Duruyor kenarda. 15 günde yazıp çıkıyor.
Hadi inşallah. Sabırsızlıkla bekliyoruz.
Evet, gerçekten bak inanmıyorlar bak şimdi.
Aha.
<laughs> Ama sürpriz. O inanmıyor belki ama sürpriz.
Bir parkta ressam oturuyor. Yanına bir adam geliyor. Oturuyor. Ressam bey diyor, yorulmuşsunuz herhalde, dinleniyorsunuz diyor. Ressam sadece etrafındaki ağaçları seyrediyor. Yo diyor, şu an çalışıyorum. Sonra aynı adamı bu adam elinde bir şövalyenin başında çalışırken görüyor. Efendim şu anda çalışıyorsunuz galiba diyor. Hayır, şu an dinleniyorum. Bak çok ilginç değil mi?
Evet.
Asıl çalışma otururken, onu yazıya geçirirken o dinlenme hali yani.
Evet, şimdi Sümela Manastırı'na çıkarken minibüsümüzden indik. Niye? Çünkü başka bir minibüse bineceğiz. Şimdi Sümela'nın özel minibüsleri var. Onlara bineceğiz. Bakın geldi. Hemen Sümela Ring aracı. Bu araçla beraber Sümela Manastırı'na çıkacağız.
Şimdi 15 dakikalık bir yokuş.
Evet.
Bu arada kimlerin müze kartı yanında?
Benim de.
Tamam. Müze kart buradan da alabiliyoruz. Olanlar kullanabilirler. Tamamdır. Selamlar.
Manastır demek şey demek, kilise demek. Monastery galiba şeyden gelme, İngilizceden. İngilizce.
Çok güzel freskoların olduğu kısım 14. yüzyılda yapılan bir kilise olduğu için çok değerlidir. O alana doğru az sonra gidiş yapacağız ve oradaki çok zengin süslemeleri, freskoları birlikte göreceğiz. Sümela Manastırı'nın kuruluşu ta günümüzden neredeyse 2000 yıl önce Hz. İsa zamanındaki bazı olaylara dahi dayandırılır. Çok erken dönemlerde Barnabas ve Sofronius ismindeki iki tane meşhur keşişin buraya gelerek Luka tarafından çizilmiş olan Hazreti Meryem'in ikonasını gördükleri bir rüya ile bu mağarada aradıkları, o yüzden burada dua ettikleri ilk kilise yapısının onlar zamanında olduğu ile ilgili meşhur bir anlatı vardır. Fakat bu Aziz Luka tarafından çizilmiş olan Hazreti İsa tasvirinin bulunduğu rivayet edilen kutsal mağaradır. Hem de aynı zamanda bütün en solda elinde burada sakal
İşte zorluyor.
Çok harika freskolar var burada ya.
şimdi onu çok rahat göremiyoruz ama daha rahat görebiliriz işin sırasıyla.
Sümela Manastırı'ndayız.
Şöyle arkadaşlar önce yukarı bakalım. Yukarıda Hazreti Meryem kucağında Hazreti İsa ile birlikte ellerini açmış vaziyette tasvir edilmişler. Şurada Hazreti İsa takdis işaretiyle Pantokrator, göklerin hakimi, göklerin egemeni anlamında sıfatıyla, Pantokrator sıfatıyla gösterilmiş.
Fabrikanın içine gideceğiz. Çay içilebilir hale gelmesi için hangi aşamalardan geçiyor onu görüp dışarıda toplu bir fotoğraf, içeride marketlerde dahi satışı olmayan Mayıs ayında ilk hasattan özel olarak ürettiğimiz çayları tanıtıp ve sonrasında sınırsız ikram çay, gidene kadar çay iç.
Haydi fabrikaya da.
Ay fabrikaya da gelmezseniz dövecek, arabadan indirdi bizi. Hadi ne bekliyorsunuz?
Yani.
Kapının işiniz yok mu dedi.
<laughs>
Evet, şöyle toplanıyoruz. Çayın içilebilir hale gelmesi için bu makinelerin hepsinden geçmesi lazım. Fakat hasat olmadığı için çoğu çalışmıyor. Çay buranın halkı fabrikaya gelir, beşlik çuvallarda, 5 kiloluk çuvallarda fazla olan kısmını tavan arasına ya da...
Evet, şimdi Vatan Çay'a geldik. Nihan Hanım buradan çaylarını seçsin. Nihan Hanım çaylarını seçin alın. Sınırsız ne alıyorsa al ya. Evet, Nihan Hanım çayları aldı.
Almak, mali alacağız mı?
Olabilir.
Ya Ömer devamlı bir şey yiyor.
Ne kadar?
50.
Ha, iyi.
Evet. En özel çayı al.
Bu ne? Karışık olmayan.
Karışık olmayan.
Ama belki bal alırız.
Evet, uzun bir yolculuktan sonra artık otelimize geldik. Otelimiz Golden Inn Hotel. Nereye yakındı?
Uzungöl.
Evet. Uzungöl'e yakın olan otelimize geldik şimdi.
Burası çok serin.
Çok.
Serin.
<laughs> Birazdan güzel bir yemek yiyeceğiz.
Çok güzel.
Çok yorulduk.
Sevemiyorum. Odalama nasıl? Aa.
Geldi.
Kaç Hakan ben.
Hadi gidelim artık.
Hani Hakan kardeşim.
Evet, geldi.
Geldi.
Haydi.
Kapanıyor. Kapı açılıyor.
Kapanma.
Notunu yakalıyorum efendim.
Geldik.
Ben 4'teyim.
O yastıktan kapımı kaldırıyorum efendim. Kapı kapanıyor. Tık.
Kapansın efendim. Beşinci kata çıkalım efendim.
Bir de şimdi almış.
Ha?
Evet, hatırlamıyorum.
Oh be, yorulduk ya vallahi.
Vallahi yorulduk ya. Hemen çıkıyor musunuz yemeğe?
Hemen.
Ben hemen çıkarım.
Hemen çıkın. Saati beklemeyin.
Aynen aynen. Yok yok. Hemen çıkalım.
Grup geliyormuş. Grup.
Evet, odamıza giriyoruz arkadaşlar ve geldik. Günün yorgunluğunu artık atma zamanı. Birazdan yemeğe gideceğiz. Ama daha sonra atacağız. Şimdi odamızdan bir manzara.
Açtın mı?
Şöyle Uzungöl'deki otelimizden bir manzara çekelim. Ve
Yaşıyorsun bu hayatı Trabzon.
artık yemeğe gidelim.
Hadi gidelim.